Bu konuda bir yasak olsaydı Kur'an'da yer alırdı.
Kürsü TV'den herkese merhabalar. İhsan Eliaçık ile Kürsü Sohbetlerinden bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam bugün yine merak edilen bir konumuz, bir sorumuz var. Şöyle başlayayım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin resim olan eve girilmediğini ve günümüzde de resim ve heykel olan evlere melek gelmezmiş, şeytan gelirmiş, cin gelirmiş. Resulullah çizmeyi yasaklamış. Bu konuda da Buhari'de, Müslim'de manevi mütematir seviyesine ulaşacak kadar resim çizmeyi nehi yasaklaması söz konusudur diye açıklanır. Hatta Buhari'de kıyamet gününde insanların azap yönünden en çetini resim çizen insanlardır hadisi şerifinden bahsedilir. Dolayısıyla hocam sizin görüşünüz nedir? Bu durumların aslı nedir? Allah resim çizmeyi haram mı kıldı? KUR'AN'İ KERİM'DE resim çizmeyi yasaklayan ayet var mıdır? İslamiyet'in sanata bakışı nedir?
Şimdi öncelikle resim bir sanat olayıdır. Tarihin çok eski zamanlarından beri insanlar resimler ve heykeller yapmışlardır. Yaptıkları resimleri duvarlara asmışlar, halılara işlemişler ve kendi elleriyle plastikten ve taştan yontarak heykeller, büstler yapmışlar. Özellikle eski Yunan'da plastik oymacılığı çok gelişkindi. Peygamber zamanında Arabistan'da plastik değil, yontma taşlardan yapılan heykeller yapılıyordu. Şimdi bu bir sanat olayıdır. Önce bunu bir teslim etmek lazım. Yani resim yapmak bir sanattır. Zaten herkes resim yapamaz. Kabiliyetli olanların yapması gerekir ve bunu yapanlara da ressam deniyor. Şimdi KUR'AN'İ KERİM'DE sorduğunuz soruyla ilgili olarak iki tane ayet okuyacağım. Temathil, peltekse ile temathil, temsil kelimesinden geliyor. Türkçe'de temsil olarak da kullanılıyor. Bir şeyi temsil etmek. Mesela birisinin resmini yazıyorsunuz, yapıyorsunuz, onu resmiyle temsil ediyorsunuz. Veya birisinin heykelini veya büstünü yapıyorsunuz, onu heykeliyle veya büstüyle temsil etmiş oluyorsunuz. Kişinin kendisi değil, onu temsilen yapılmış heykel, büst veya resim anlamındadır. Bu iki yerde geçiyor KUR'AN'İ KERİM'DE. Bu ikisini karşılaştırdığımız zaman mevzu da aşağı yukarı anlaşılmış olacaktır. İlki Sebe suresi 13. ayet. Burada Süleyman peygamberle ilgili, onun devrinde yapılanlarla ilgili konular anlatılıyor ve Süleyman peygamberin temasiller yaptırdığı, yani resimler, büstler ve heykeller yaptırdığı, büyük kazanlar ve geniş duvarlı binalar inşa ettiği, kaleler inşa ettiği, buralarda yapı ustalarını çalıştırdığı, onların çalışmasıyla bunların inşa edildiğini, bunu anlatırken orada temathil, temsiller kelimesi kullanılır. Burada resim, büst ve heykel anlamına geliyor. Gerek insan olsun, gerek hayvan olsun. Mesela bir ceylan resmi, bir aslan resmi, Halıya işlenmiş bir arslan resmi gibi bugün de hala olan resimler, heykeller ve büstler yapıldığını söylüyor. Süleyman Peygamber döneminde yapmış olduğu mescide cinleri çalıştırmış ve cinlere bunları yaptırmış. Cinden maksat da Babil'den gelen yapı ustalarıdır. Sebe hükümdarı Belkıs'ı kendi çalıştığı yere gelmesi göz açıp kapayıncaya kadar tahtı oradan mucizevi bir şekilde veya gelişmiş bir ilimle ışık hızıyla falan getirdiğini söylerler. Aslı astarı yoktur. Bunların hepsi efsanedir, uydurmadır. Bir yapı ustası Süleyman'ın tahtının bir benzerini kısa bir sürede, işte bir hafta gibi kısa bir sürede göz açıp kapıncaya kadar diye ifade edilen çok kısa bir sürede benzerini yapmıştır ve onu Belkıs'a göstermişlerdir. Öyle ışık hızıyla falan gelme gitme diye bir şey yok. Neyse, asıl konumuz bu değil. Asıl konumuz Süleyman'ın resimleri ve heykelleri. Sebe suresi 13. ayette Süleyman'ın resimleri ve büstleri, heykelleri temathil yaptırdığı ifade ediliyor. Çünkü Süleyman zamanında peygamberlerin, azizlerin, büyük kişilerin resimleri, büstleri yapılırdı ve insanlar da onu görünce onun gibi olmaya özenirlerdi. Onu hatırlarlardı ve onun ilkeleri, prensipleri, güzellikleri, doğrulukları insanlar arasında bu temsillerle yaşatılmış olurdu. Puta tapma amacı yoktu bu resimlerin ve temasillerin. Daha sonra bunlar putlaşmaya başlayınca sakıncalı olmaya başladı. Bu çerçevede de Enbiya suresi 52. ayetini ele alabiliriz. Orada da bu sefer Hazreti İbrahim babasına ve toplumuna diyor ki şu karşılarında dikilip durduğunuz, kendilerine ibadet ettiğiniz temasiller de ne oluyor? Nedir bunlar diyor. İbrahim döneminde babası ve kavmi heykeller yapmış, büstler yapmış. Orada da aynı kelime kullanılıyor. Süleyman'la ilgili ayette kullanılan temasil kelimesi burada da kullanılıyor. Yani Sebe suresi 13. ayetteki temasil Enbiya suresi 52. ayette de kullanılıyor. İbrahim aleyhisselam anlatılırken. Fakat bu sefer olumsuz bir karşı çıkış görüyoruz. İbrahim bunu eleştiriyor. Bu karşısında dikilip durduğunuz, ibadet amacıyla kulluk yerine getirmek için dikilip durduğunuz temsiller, heykeller, resimler, büstler de nedir diyor. Şimdi bu ikisini karşılaştırdığımız zaman bir sonuca varabiliriz. O da şudur: Hazreti İbrahim neye karşı çıkmıştır? Resimlerin, büstlerin ve heykellerin olmasına değil, onlara kulluk edilmesine karşı çıkıyor. Onların karşısında ibadet aşkıyla, huşu ile dikiliyorsunuz. İbadet ederek onların karşısında büyük bir tazimle sanki Allah'ın önünde duruyormuş gibi onların önünde neden duruyorsunuz diyor. Önlerinde durduğunuz bu heykeller, büstler, resimler de neyin nesidir diyor. Dolayısıyla burada büstün ve heykelin direkt Kendisine değil, ona ne amaçla yaklaşıldığına göre bir tavır geliştirdiğini görüyoruz ki eğer büst ve heykel yapmak kökten ve temelden yanlış olsaydı, haram olsaydı Süleyman Aleyhisselam yaptırmazdı. Süleyman Aleyhisselam İbrahim'den sonra yaşadı. İbrahim'in de nasıl bir mücadele verdiğini biliyordu. Peygamber de Süleyman Aleyhisselam'dan nereden baksanız 800 1000 yıl sonra yaşadı. Ve Peygamberimiz de kendisine gelen KUR'AN'I KERİM'DE eğer Süleyman'ın yaptığı caiz olmasaydı, haram olsaydı kötü bahsederdi ve övmezdi. Yaptığı heykelleri ve resimleri, binaları, devasa ambarlar yaptırmış, havuzlar yaptırmış, kaynar kazanlar yaptırmış, koruma kaleleri yaptırmış, resimler, heykeller, büstler yaptırmış. Bunu övüyor yani. KUR'AN'I Kerim bunu överek anlatıyor. Eğer kökten bir haram söz konusu olsaydı överek anlatmazdı. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili ayet orada dururken burada onu övmezdi. Şimdi demek ki bu iki ayeti birleştirerek söyleyecek olursak resim yapmanın kendisi haram değildir. Büst yapmanın, heykel yapmanın kendisi haram değildir. Onları ne amaçla kullandığınıza göre değişir. Eğer tapınma amacıyla put olsun diye karşısında tazimde bulunma, sanki namaza duruyormuş gibi, Allah'ın önünde secde ediyormuş gibi davranırsanız ve bu amaçla resim, heykel, büst yaparsanız bu haram olur. Sadece heykel, resim, büst değil, ne yaparsan, istersen bir taş dik, istersen bir odun dik, istersen bir duvara karşı yönel, istersen toprağı yığ ona karşı tazimde bulunmak, ibadet etmek, onu mabut kabul etmek, tapınmak caiz değildir. Yoksa resimler, heykeller yapılır. Tapınma amacı olmadıktan sonra herhangi bir mahsuru olmadığı burada ortaya çıkıyor. Bu tür hadislerin çoğu uydurmadır. İnsanları resim yapmaktan sakındırmak için, heykel yapmaktan, büst yapmaktan sakındırmak için, çünkü Kabe'nin içerisinde tapınma amacıyla yapılan Lat, Menat, Uzza gibi kabile putları henüz daha yeni yıkılmıştı. Tekrar putçuluk geri gelmesin diye insanlar resimden, heykelden uzak tutulmaya çalışıldı. Bu nedenle de hadisler uyduruldu. İslam ümmeti bunu çok yapmıştır. Bir şeyden insanları sakındırmak istiyorsa ayet bulamayınca basmıştır hadisi. Gâle Resulullah, Peygamberimiz böyle buyuruyor. Resim giren eve melek girmez diye hadisi uydurmuş. İnsanlar resim çizmesin diye. Peygamberimiz böyle bir şey söylememiştir. Eğer bu konuda bir yasak olsaydı Kur'an'da yer alırdı. Süleyman'ın temasillerini tefsir ederdi. Kur'an'da temasiller Süleyman üzerinden övülerek anlatılmazdı eğer herhangi bir yasak olsaydı. Ama şöyle bakabiliriz. Peygamberimiz resim, içinde resim bulan eve girmemiş. Böyle rivayetler çoktur. Ama bu rivayetin doğru yorumu bana göre şöyledir. Peygamberimiz bir eve gelmiş, bakmış içeride halının üstünde Bir resim var. Ceylan resmi, geyik resmi veya arslan resmi. İnsan resmi değil yani. Buna rağmen oraya girmemiş, geri gitmiş. Acaba neden? Bunu birçok kişi tam olarak neden olduğunu anlayamamış. Sebebi o evde pahalı ve lüks İran halıları varmış. Ve evin sahipleri de çok pahalı. O günkü Medine'de en az 40 tane, 50 tane yoksulu aylarca doyuracak parayı o halının üzerindeki pahalı halıya vermişler. Halının üzerinde de resim varmış. Peygamber resim olduğu için değil, lüks ve pahalı halı evde asılı olduğu için oraya girmemiş. İnsanlar açlık ve sefalet içerisinde yaşarken paraları bu tür yerlere harcamamalarını öğütlemiş ve bir ders olmasını istemiş. Peygamberimiz zaman zaman böyle şeyler yapmıştır. İnsanları lüksten, şatafattan sakındırmıştır. Fazla mal biriktirmekten sakındırmıştır. Kendisi de sade ve mütevazi bir hayat yaşamıştır. Peygamberin resimli eve girmemesinin sebebi bu. Şimdi zamanımızın hocaları ne yapıyor? Evlerine zinhar resim asmıyorlar. Ceylan resmi, arslan resmi, insan resmi, portre, büst, heykel bunlar putçuluktur diye evlerine bunları asmıyorlar. Ama evleri lüksten, şatafattan geçilmiyor. Dünyanın parasını mutfaklara, yatak odasına, oturma odasına, mermerlere, halılara gömüyorlar. Sadece kendi saray yavrusu yaptırdıkları evlere harcadıkları para 5000 tane asgari ücretliyi 6 ay geçindirir. Bu putçuluk olmuyor. Bir tane ceylan resmi asmış, bir tane hatıra olsun diye birisinin resmini karşıya görmüş. Bu putçuluk oluyor. Dolayısıyla burada yanlış bir duyarlılık ve bir duyarlılık sapması olduğunu görüyoruz. Lükse, israfa, mal biriktirmeye, servet yığmaya, lüks hayat yaşamaya tepki koymayıp sadece peygamber resim olduğu için girmedi demek bir duyarlılık kaymasıdır. Peygamberi yanlış anlamadır, çarpıtmadır. Olayın aslı gerek Süleyman Aleyhisselam'la ilgili ayeti, gerekse İbrahim Aleyhisselam'la ilgili ayeti birlikte değerlendirdiğimizde anlattığım şekilde olması icap eder.
Hocam sorularımızı cevapladığınız için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
İhsan Eliaçık ile Kürsü Sohbetlerinden bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programlarda görüşmek üzere.